Evet, Betül senden o titremeyi tekrar alacağım. Sen çocuk yoğurdu koymuşsun. Ya arkadaşım şunu oynamayacak bir yere sok.
Gösterinin sonunda yapacağım. Rahat olun.
Seyirci pislik yapmayın her şeye.
Bir kere de seyirci yapsın artık. Biz haddimizi aştık.
Evet arkadaşım, yoğurdu koydun, göz göze geldiğin anda.
Evet.
Evet tamam işte öyle dayanıp oynayabilirsin daha iyi.
İnsanın çatısı sağlam olacak.
Yoğurdu koyar, kafayı kaldırırken şapkayı göz göze gelir. Betül titremeye başlar. Bu arada benim kamera senin bacak arada. Arkadaşım bacakları biraz aç, oradan kamera kızın titremeyi görsün. Ne oldu?
Yarın taze yoğurt getirsem olur mu? Bugün çok gerildim.
<laughs> Arkadaşım. <laughs> Ya yapma şunu ne olur.
Tamam.
Beni güldürtme ne olursun, tamam. Bacakları biraz aç yani dizi biraz kenara at. Ay o ür dizi.
Ya altımdaki 8 yaşında birinin pantolonu zaten...
Ya Barış al kameranı git şuraya. Şu bacak aradan alttan yukarı çekeceksin Betül'ü.
Ha küçük kamera bu mu?
Evet gel bacak arasından kızın titremeyi çekeceğiz. Arkadaşım pozisyon ver çocuğa. Barış biraz gir içeri.
Gel artroskopik çekim yap.
Hayır hayır. Ya yapma şu şakaları.
Ben ilk kahramanım Laman.
Burada titresem olur.
Ha yok yavrum o öyle bir şey yok benim.
Barış gir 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 biraz gir. Gir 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 gir. Ya zoom'u sonra yap. Ya Barış bacaktan kurtar kendini.
Allah sizi kahretmesin ikinizi.
Evet. Ne yap Barış?
Doktor iyileşecek miyim?
Ah.
Ya ne?
Arkadaşım sen yapma şunları ya. Barış oradan ha.
Sinema hilesi.
Barış kızı çekeceksin Barış kızı. Bence ne yapalım yok sen kamerayı ittir sen alttan yat Barış oraya.
Sen kızı çekeceğine iyice bana çektin.
Barış kameranın ucuyla kafanla çık bacak arasından. Gir alttan.
Altan beraber ikiniz kamerayla savaş muhabirliği gir.
Evet. Budur. Tamam.
İşte Barış <laughs> gitmek dediğimiz bu. Hazırız hocam. Ama benim yoğurt kesildi.
Hayır.
Sütten bile kesilmiş olabiliriz.
Arkadaşım.
Firma olarak.
Arkadaşım şu saçma şakaları yapma bak. Seyirciyi de kendi arkana çekiyorsun ya. Yapma ne olur.
Bir şey olmaz. Arkamda mızrak var.
Evet. Betül gel. De ki al yoğurdu. Aman Allah'ım. Gözlerinize ne oldu? Sor. Evet.
Aman Allah'ım, gözlerinize ne oldu?
Çizdirdim ya, gözlük takıyordum.
<laughs> Arkadaş!
Çok iyi olmuş. Nereye çizdirdiniz ya?
Lan Don Kişot'sun sen. Gözünü nerede çizdirdin?
Kendi muayenehanem var.
Hayır.
Bu köyde her bir haltı ben yapıyorum.
Arkadaşım yapma şunu. De ki gözlerine, de ki şeyi anlat, çamaşır suyu hikayesini.
Ah gözlerim mi? Çok dikkatli bir bayansınız. Sen artık istersen görev yerine dönebilirsin. Çünkü ben artık titremeye başladım.
Evet Barış, oradan geç. Geç oradan. Alttan arkadaşımın yüzünden al ve yerine geç.
Buradan. Çok dikkatli bir kadınsınız gerçekten. Sabah bir talihsiz bir kaza yaşadım. Gözüme çamaşır suyu sıçrattım içeriden.
Hayırdır? Geçmiş olsun.
Sağ ol. Zaten geçmiş oldu. Sabah oldu ya.
Doğru, geçmiş.
Eyvallah. Başka yardımcı olabileceğim bir husus var mı? Siz daha fazla arkaya gitmeden.
Ve arkadaşım bir anda delirirsin. Ve düşmanlar ve şeyler mızrağı çekersin, kadına doğru saldırırsın.
Ve düşmanlar
Ne yaptın?
beni vurmasına gerek kalmadı. Ve düşmanlar bana saldırdıkları sırada çok sıkıştım.
Kadın bağırırsın Betül. Ay manyak var.
Ay manyak var!
Gene mi yönetmen geldi ya?
Arkadaşım.
O tarihte bile. Tövbe.
Betül yoğurdu koydun, neye alkışlıyorsun?
Ayranı koydum. Hani bilmiyorum.
Evet arkadaşım.
Alkışlasım geldi.
Betül bağırsın. Ay manyak var diye ve o sırada Sancho Pancho koşarak gelir.
Kim?
Evet. Sancho Panza.
Pancho.
Sancho Pancho. Neydi ismi?
Pancho.
Sancho Panza.
Sancho Panza.
Parsa, Parsa. İmar Müdürlüğü'nden geliyor.
Evet.
Sancho, Pafta, Parsel, Ada. Bunlar üç kardeş.
Evet. Çek şeyi mızrağı ve düşmanlar karşımda yoğurt yerken.
Ve düşmanlar karşımda yoğurt yerken ben gerilip bacaklarımı açtım. Pantolon büyük ihtimal yırtıldı. O nedenle düşmanlar bu hafta siz kazandınız.
Arkadaşım. Gel buraya. Alttan yukarı, alttan yukarı. Evet.
Kendime mi?
Hayır lan. Mızrağı alttan yukarı, alttan yukarı.
Uzak durun benden.
Betül bağır.
Ay manyak var!
Sancho Panza.
Yani kim bağırıyor Sancho Panza?
Sancho Panza Betül'ün yan komşusu.
Sancho Panza daha çok Huckleberry Finn'e benzemiş.
Sancho Panza gelirsin deli gibi. Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Manyak var, bana saldırıyor.
Nerede?
Bir şey verdi. Ne bileyim yeni mi icat etmiş nedir? Geldi saldırdı bir anda.
Ne bağırıyorsun lan? Ha.
Arkadaşım sen alttan yukarı, alttan yukarı.
Bir de böyle bir şey yapıyor.
Bu bizde geleneksel ailede var.
Evet arkadaşım anlat. Sen manyak Don Kişot'sun ya. Anlat. Hayal dünyanı anlat.
Düşmanlar bana karşı saldırdılar. Ben de kendimi korumak...
Nerede düşman?
Beni sanıyor galiba. Ne bileyim manyağın teki.
Düşman nerede?
Sen Sivas mısın lan? Seni tanıyorum ha.
Bana doğru de, Sivaslı mısın sen?
Evet.
Nereden?
Suşehri.
Temeltepe olmasın. Bak Temeltepe olmasın, bana doğru söyle.
Annem o. Annem o taraftan.
Askerliğin orada. Nerede yaptı? Kaçıncı birlik?
Manisa'da.
Kestik! Ne yapıyorsun <laughs> kâlı?
Tanıdım ya. Tertibim.
Neyi tanıdın lan?
Tertibim.
Kim tertibin?
Baksana çok tertipli maşallah.
Arkadaşım salak mısın sen? Sen şey Don Quixote, bak sen kitap okudun. O kitapta hayal dünyanla manyaklaştın, tamam mı?
Evet.
Evet. Şimdi Sancho Panzo'yu da ikna edeceksin.
Sancho Panzo mu?
Tamam, Penso, Panso neyse.
Tamam.
Evet. Şey yaparsın, Sancho Pancho'yu da kendine ikna edersin, tamam mı? O da evet.
Ha, evet.
De ki düşmanlar var de, sen de manyağın önüne gidenisin Sancho Pancho. Evet.
Düşmanlar var.
Müzisyen yallah.
Düşmanlar var. Beni ve krallığımı benden almak istiyorlar.
Nerede?
Bilmiyorum değil mi? Kaçtılar bu tarafa doğru. Yoğurt krallığım var benim. Üstüne su koyuyorum, çalkalıyorum, ayran oluyor. İnanılmaz bir krallık. Kendi içinde çoğalan bir krallık.
Ver de bir bardak içelim.
Kalmadı ki, buna verdim.
Dibinde kaldı ister misin?
Kestik, kestik, kestik. Şey Betül'ü gönderin yerine. Siz iki adım öne gelin.
Niye? Ben ne yaptım ya?
İki adım öne gelin.
Ya ben ne yaptım?
Gel iki adım öne. Sen de gel, sen de.
Belki teşekkür ederiz balım. Çok sağ ol şekerim.
Sanso, Sanso, Şanso gel.
Tam çok terliyim. Çok terliyim.
Önemli değil.
Sen...
İşin gücün maymunluk, soytarılık.
Ben ne yaptım? Bu gelince her şey bozuldu.
Ezgi sen de buna ayak uydurdun.
Ben bir şey yapmadım.
Evet.
Yaptın.
Ne yaptım?
Hiç dinlemiyorsun beni. Kulağın bende değil.
Sizdeydi, ne dediyseniz yaptım.
Hiçbir şey yapmadın. Diyorum ki siz ikiniz de düşmanlar, manyaksınız, delirsiniz falan diyorum.
Ne yapalım?
Don Kişot olmak istiyor musun sen?
Bana mı diyor? Evet.
Ne kadar <laughs> istiyorsun?
1.95. Boy olarak mı?
Arkadaşım hayır ya. De ki ben Don Kişot'um. Kendini buna inandıramazsan hiçbir şey...
Ben Don Kişot'um.
Evet, sen de Sancho Sancho'sın.
Sança sançayım.
Ve her 10 dakikada bir değişeceksin.
Evet.
Evet, de ki benim bir yardımcıya ihtiyacım var.
İnanılmaz bir kişisel bunalım. Benim bir yardımcıya ihtiyacım var.
O benim.
Yok böyle sarışın falan. 1.75, ilik gibi bir şey.
Arkadaşım, erkek bu.
İlik nakli yapacağım. He?
Erkek bu.
İşte benim ona ihtiyacım var. Buna ihtiyacım yok.
Tamam, sakalları olan birisi. Senin buna ihtiyacın var. De ki benimle düşmanlara...
Benim bir yardımcıya ihtiyacım var. Benimle düşmanlarla çarpışacak birisine ihtiyacım var. Tek başıma yapamıyorum artık. Çok yaşlandım. <laughs> Dün bevliyeciyle konuştum. Hiç artık en ufak umut yok diyor. Bevliydi zaten yıllardır.
Bevli kim lan?
Bevli. Yabancı doktor.